Son olarak bugünkü programda anma kapsamında yirmi dokuz Haziran iki bin on bir'de İstanbul'da yitirdiğimiz Hulki Aktunç, bir Kadıköy sevdalısı. İstanbul'u, kentin kaybolan insan dokusunu, tarihi, belleği, toplumsal bağlamda cinselliği işledi. Öykülerinde yalnızlık, kaçış, arayış temaları ve bir yere ait olamama durumu öne çıktı. Hemen anımsayacaksınız, Büyük Argo Sözlüğü de, e, yine gündemdeydi. Aktunç, yeni bir güzden söz etmek ne saçma. Güz hep eskidir. İnsan iple çeker ilk yazı, kendisini fırlatır atar ilk yaza doğru. Ah evvel bahar diyordu, güz her şeyi bilirdi. Şimdi Türkiye Yazarlar Sendikası Genel Sekreteri Tahir Şilkan'ı yeniden sahneye davet edeceğim. Hulki Aktunç üzere konuşmasını yapmak üzere.
Teşekkürler. Edebiyatın pek çok türünde eser vermiş bir yazar Hulki Aktunç ve tümünde de önemli edebiyat armağanları da kazanmış. Roman, öykü ve şiirde önemli edebiyat armağanları kazanan bir yazar. Ee, ve kitaplığımdaki çok en çok yararlandığım kitaplardan biri de kendisinin on yılı aşan bir emek vererek hazırladığı Büyük Argo Sözlüğü. Sadece Türkiye'de değil, aslında e, Türkçenin konuşulduğu bütün ülkelerde çok ses getiren bir kitap olarak bulunuyor. E, herkesin yararlanabileceği bir kitap. Askeri okullarda okumuş ama sonra hukuk fakültesine devam etmiş ama eğitimini tamamlamamış. E, iki öyküsü filme dönüştürülmüş. Aşka Kimse Yok, Osman Sınav çekmiş onu. Bir de bir öykü kitabının adı olan Bir Yer Göstericinin Hayatı, Tülay Eratalay tarafından sinemaya aktarılmış. Kendine özgü bir üslubu var. Öykülerinde ve romanlarında düz yazı geleneklerini günümüze doğru değerlendirirken de bir şeyi ortaya koyabilen bir yazar Hulki Aktunç. Ee, dediğim gibi pek çok edebiyat ödülünü kazanmış. Sayı Gidenler Dönmeyenler ile Türk Dil Kurumu Öykü Ödülünü almış bin dokuz yüz yetmiş yedide. Önceleri öykü yazıyor. Şiire çok daha sonra başlıyor. Bir Çağ Yangını romanı ile Abdi İpekçi Ödülünü kazanmış bin dokuz yüz seksen birde. Bir Yer Göstericinin Hayatı ile de Yunus Nadi Öykü Ödülünü kazanmış.
yetmiş altı sonrasında şiire yönelmiş. İnsan Aşklarının Külüdür ile Halil Kocagöz Şiir Ödülünü doksan dörtte kazanmış. Istıraplar Ansiklopedisi ile de Cemal Süreyya Ödülünü almış bin dokuz yüz doksan beşte. bin dokuz yüz doksan sekizde öyküye yeniden dönmüş, Güz Her Şeyi Bilir kitabını çıkartmış. Sönmemiş Dizeler kitabıyla da iki büyük ödülü birden almış. Behçet Necatigil ve Metin Altıok ödüllerini kazanmış. Gültekin Emre ile birlikte yazdıkları Opüs adlı şiir kitabıyla da iki bin on üç Yunus Nadi ödülünü kazanmış Hulki Aktunç. Yapıtlarını sıralayayım. Şiirde Sır Katibi, Islıkla Tarihçe, Adresim Aynalar, Şarkılar, İnsan Aşklarının Külüdür, Istıraplar Ansiklopedisi, Bir Şeyin Varoluşu, Firak, Sönmemiş Dizeler, Opus. Öykü kitapları Gidenler Dönmeyenler, Kurtarılmış Haziran, Ten ve Gölge, Bir Yer Göstereceğim Hayatı, Güz Her Şeyi Bilir. Roman, Bir Çağ Yangını, Son iki Eylül, deneme türünde Erotolojya ve Aforistika, sözlükte de Büyük Argo Sözlüğü. Şimdi Haziran ayı hem andığımız şair ve yazarların ölümüyle, Hasan Hüseyin'in dizesiyle Haziran'da ölmek zor ama Haziran ayı ülke tarihi için aynı zamanda direnişlerin tarihidir. Ee, bu güne kadarki ülke tarihinin en büyük direnişlerinden birisi olan on beş on altı Haziran direnişinin, bin dokuz yüz yetmişteki direnişin ki Memduh Tağmaç'ın ekonomi, siyasi gelişme, ekonomik gelişmeyi aştı diyerek on iki Mart, e, darbesinin de habercisi olduğunu biliyoruz. on beş on altı Haziran'ı Kurtarılmış Haziran'da yazan yazardır, e, Hulki Aktunç. Ondan bir bölüm okuyacağım şimdi Hulki Aktunç'un. Yani hep şiir değil, bir de öyküden, onun yazdığı bir yazıdan bir bölüm olsun. Haziran aynı zamanda bugün yıl dönümünü kutluyoruz. Yani büyük Gezi direnişinde yıl dönümü selam olsun orada yitirdiklerimize, o gençlere, o insanlara, o direnişi gerçekleştiren, bütün ülkeye yayan insanlara selam olsun. Hulki Aktunç on beş on altı Haziran direnişini Kurtarılmış Haziran başlıklı öykü kitabının Beyoğlu'nun Kirli Tarihi adını verdiği öyküsünde anlatır. Beyoğlu'nda geçmişten bu yana banka ve bankerlerin yönetim merkezleri olduğuna dikkat çeker öyküsünde. Finans kapitalin kirlettiği Beyoğlu'nu temizleyecek güç olarak da işçileri, işçilerin Beyoğlu'na gelmesini arzulayan bir anlatı ortaya koyar Beyoğlu'nun kirli tarihinde. Şimdi uzaktalar köprüden, Ankara yolundalar, Londra asfaltındalar, Sanayi Mahallesi'nin oralardalar der.
Hulki Aktunç, Cağaloğlu Eminönü yoluyla köprüye ulaşan işçilerin birleşmesini engellemek için Galata Köprüsü'nün açanların da işçi olduğuna dikkat çeker. Aralarından buyruk alıp köprüleri açan işçiler de vardıdır. Hulki Aktunç öyküsünde çeşitli semtlerde yürüyüş başlatan işçilerin birleşme çabasını anlattığı satırlarda çatışmada ölen işçilerin isimlerini de yazarak sürdürür. Ayaz Ağa yolunda üç bin kadar işçi vardı. Zincirlikuyu yönünde yürümeye başladılar. Oradaki polis ve asker barikatını yararak Şişli'ye yöneldiler. Ama Şişli'nin surları vardı, o Beyoğlu'nu korur. Bakırköy ve çevresinden binlerce işçi Ömür Yoğurdu'nun önünde toplandılar. Orada büyük sapaklar vardır. Onlara şiddetli ihtarlar yönetildi. Ama Bakırköy'e yine de yürüdüler. Türlü yönlere dağıldılar. Silahtar Ağa çevresindeki fabrikalardan birçok işçi çıktı. Eyüp yolunu izledi. Taşlı tarla alanına geldiklerinde onlara çok kişi katıldı. yedi binden fazla oldular. Ali Beyköy üzerinden Silahtar Ağa'ya döndüler. Bir kazan fabrikasının önünde olaylar oldu. Polis Yusuf Kahraman ile işçi Yaşar Yıldırım, Mehmet Gıdak ve lokantacı Abdurrahman Bozkurt öldü. Hastaneye kaldırılmış olan işçi Mustafa Bayram da sonra öldü. Hulki Aktunç, İstiklal Caddesi Beyoğlu'nun önemini vurgulayarak bitirir öyküsünü. Gerçi Cadde-i Kebir hiçbir zaman iş dünyası olmadı ama buradan çok şey yönetildi. Ankara bilen buradan yönetildi. Ya Düyun-u Umumiye, ya Union Francesa, ya Osmanlı Bankası nereden yönetildi? Ya altın sesleri içinden öksüren Ignace Corpi'nin oturmak için yaptırdığı saray yavrusuna Amerikan Büyükelçiliği ne zaman taşındı? Hulki Aktunç öyküsünün başında buraya gelebilecekler mi sorusunu yeniden sorar öykünün sonunda. Sennur Sezer bu, bu dizeyi almıştı. on beş on altı Haziran direnişini anlatan altmış sekizin edebiyatı, edebiyatın altmış sekizi. Buradan Sennur Sezer'e de selam olsun. Buraya gelebilecek mi sorusunu yanıtını verdirir Hulki Aktunç'a. Beyoğlu kirlenmişliğiyle merakla bekler. Buraya gelebilecekler mi? Gelirlerse tüm ezilenler katılacaktır onlara ama gelmezler, gelemezler. Gelecekler ama.
Pardon, benim son e, Tahir Şilkan.
Kağıdını da mı aldın?
Evet.
Ya dün de Orhan Kemal Roman önündeki şeyin de onu, onu da almışım orada.
Hep öyle.
Mağazam da öyle dedi. Orada da programı almışım. Her yerde alıyorum programı.
Evet, zaten E, son olarak, konuşmacı olarak son olarak Tahir Şilkan'ı dinledik. Hulki Aktunç hakkında. E, gönül ister ki tabii onların seslerini duyurabilmek için daha çok yapıtlarından örneklemeler yapmak ama e, zamanımız sınırlı, sizlerin de öyle ve Tiyatro Simurg'da e, sahne almak üzere şiirlerle ve bizi e, daha yoğun bir atmosfere e, bu andığımız yazarların, şairlerin e, soluğunu yaşatmak burada üzere e, bekliyorlar ve ben kapanışı e, yapacağım. O yüzden sahneyi onlara bırakacağım ve son olarak yine Nazım Hikmet'in dizeleriyle sizlere selamlamak istiyorum ve tüm yitirdiğimiz yazarların e, ruhlarına e, şad olsun, ruhları şad olsun diyerek. Yapıcılar türkü söylüyor. Yapı türkü söyler gibi yapılmıyor ama. Bu iş biraz zor. Bir yürek çarpıntısı var her putrelinde, her tuğlasında, her kerpicinde. Yükseliyor, yükseliyor yapı, kan ter içinde. Evet, tüm yapılar kan ter içinde yükseliyor. Hepinize ben çok teşekkür ediyorum ve karşınızda Tiyatro Simurg alkışlarınızla.